Taksi çilesi bitmiyor. Bizi izleyen İstanbullular eminim ki bana katılıyordur. Taksi bulmak çok zor, kısa mesafeye binemiyorsunuz ve hatta böyle dakikalarca, saatlerce taksi beklediğiniz oluyor. Peki ne olacak bu mesele? Hemen arkadaşımız Gülay Alaca'ya dönelim. Kendisi şu an Taksim'de. Hatta daha önce buradan da bir yayın yapmıştın Gülay. 45 dakika boyunca bir taksiye binmeye çalışmıştın ve binememiştin. Durum hala aynı mıdır orada?
Evet Gizem, senin de hatırlattığın gibi daha önce de burada yapmıştık, sosyal deney yapmıştık. İşte o vatandaşların ne sorunu yaşadığı o çileyi ekrana getirmiştik. Şimdi aslında işte bu çile yaşandığında İstanbul'daki insanlar çok fazla şikayet ediyordu o dönem. Bununla birlikte taksicilere yönelik denetimler başladı. Bu denetimler sıkılaştı. Taksicilere cezalar kesildi. İşte ondan hemen sonra aslında İstanbulluların söylediğine göre o çile bitmedi ama taksiciler biraz daha temkinli yaklaşıyor artık ama söylenenlere göre yeni bahaneler üretiliyor. İşte o bahanelerden bir tanesi, önce taksici yanınıza bir geliyor, duruyor. Daha eskiden, eski zamanda işte o konuştuğumuz dönemde, o çileden bahsettiğimiz dönemde hiç durmuyorlardı. Şimdi duruyorlar çünkü çevrelerinde bir polis olabileceğini düşünüyorlar ve o yüzden de duruyorlar. Ancak burada bir bahane uydurmak durumunda kalıyorlar. Müşteriye gittiklerini söylüyorlar vatandaşların anlattıklarına göre. Ve bir diğer bahaneleri de şu oluyor. Yanınıza geliyor, önce sizin nereye gideceğinizi bir duymak istiyor. Siz söylemediyseniz eğer bir şey ve siz turiste olmadığınız için hemen yeniden bahanesini söylüyor. Bir yere gideceğini, karşıya gideceğini ya da taksiyi diğer şoföre teslim edeceğini söylüyor. İşte İstanbulluların çilesi bu şekilde. Son aktarılan durumlar bu. Yani dediğimiz gibi eskiden de aslında bu yaşanıyordu. Denetimler sıklaşınca işte taksiciler Gizem bu iki bahaneyi uydurmak zorunda kalıyorlar. Yine dediğimiz gibi İstanbulluların söylediğine göre.
İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya liderleri telefonda görüştü. Görüşmede Ukrayna'daki nükleer tesislerin güvenliği ve 2015 İran nükleer anlaşmasını canlandırma çabaları ele alındı.
Dört lider telefonda görüştü, uluslararası konular masaya yatırıldı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Amerikan Başkanı Joe Biden, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Almanya Başbakanı Olaf Scholz telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Dörtlü görüşmede Rusya-Ukrayna savaşı ele alındı. Liderler Ukrayna'ya desteklerini yineledi. Görüşmede Ukrayna'daki nükleer tesislerin güvenliği de gündeme geldi. 2015 İran nükleer anlaşmasını canlandırma çabaları konuşuldu. Liderler İran'ın Orta Doğu'daki istikrarsızlaştırıcı faaliyetlerine karşı yürüttükleri ortak çabaları da ele aldı.
It was hard fought.